Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size
Hayır, ıslak mendil yok. Hayır, yok ıslak mendil.
arkada bir kavga var. Büyük bir kavga var arkadaşlar arkada.
Tamam Aydın, sana da vereceğim. Ben oğluma ıslak mendil vereyim.
Bir ıslak mendil verdik, diğerine vermedik ya, şu an kavga var. Alim Toş'umuz okula yazılacak. O yüzden önce sağlık ocağına gideceğiz. Aşılarını noterden şey aldık, çeviri aldık. Aşılarını götüreceğiz doktora. Eksik olan aşıları varsa aşı yapılacak. Vesaire böyle işler var yani. Bunlara koşturacağız. Nuru o yüzden izin aldı bugün.
Ama sen de sınava gireceksin değil mi?
Bir de o var. Bir de ben sınava gireceğim.
Geçeceğiz bu sefer değil mi?
Kesin geçeceğim. <laughs> Ya zaten konularım bitmedi arkadaşlar da gene deneme amaçlı giriyorum. Nasıl olsa ücretsiz ya. Zaten öyle yapıyorlarmış hani genelde. Deneme amaçlı giriyorlarmış. Ben de öyle deneme amaçlı gireceğim.
Aydın.
El salla. El salla. Kızlar bugün de aksi gibi çok sıra var.
Abi. Ben de anlamadım yani. Bugün pazartesi, insanlar ne yapıyorlar?
No, no.
Herkes bugün ehliyet almaya kalktı. Şurada bilgisayarlar var. İki tane var. Bizim semti küçük. Sadece iki tane bilgisayar var. Oradan kaydımızı yapıp arkaya geçeceksin. Sınavını buradan giriyoruz. See?
What?
That's a very tall tower. But see, you have to change this part. This is what is blocking it. You can start a new one here. Start building another one here.
No, this one's not broken. This is working. It's up there. Look.
Yes, that's what I'm saying. You put the wrong piece here.
What is here? This piece here.
No.
Okay.
Aydın?
See, you can put it here to the piece. Look. It's good to all the piece.
Be careful, be careful.
Okay, you make it.
Annemiz sınavdayken kütüphaneye geldik. Çok yan yanalar zaten. Bizimkiler Legolar oynuyor. Aydın Efendi de puzzle çözüyor. Valla arkadaşlar, benim belime bir şey oldu. Yani bilmiyorum. Aydın arabada ön koltuğa geldi. Yani düşecek diye tutmaya çalışırken belimi bir yine oynadı.
Baba, there's the more block. Look, there's the more block.
Acayip ağrıyor. Son günlerde geçen Florida'ya gittik diye düşünüyorum ama değil yani.
Okay, and then is cashew this is cashew.
Sürekli bel ağrısı var. Ne oldu bilmiyorum. Öyle düşünen fikir falan varsa yani çok ağır bir şey kaldırdığım yok.
Last one. I mean
Çok uzun süre tam oturuyorum ama alışayım yani. Yıllardır yapıyorum bu oturma işleri. Son zamanlarda acayip yani belim ağrıyor.
Is empty.
Ne olabilir acaba?
Look.
The box is empty, yes. Because you use all the parts to build your tower.
Yes.
Look, that box is not empty. You can use it if you want. Look, the box is not empty. You should put the empty box down. What do you want to do with it?
I built a new block tower.
Yes.
Look, I built la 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 tower.
Yes. <clears throat> It's a long tower. And <clears throat> Aydın, sen ne yapıyorsun? Aydın?
Bak baba, bak size.
Burada çocuklar bölüm var. O yüzden herhalde ses falan şey yok yani. <laughs> Sınır yok. Çünkü çocuk hepsi ses yapıyorlar. Yani diğer kısımda yetişkinler falan bilgisayarlar. Burada çocuklar için de bilgisayarlar da var. Diğer kısımda da yetişkinler için de bilgisayarlar var. Güzel bir kütüphane. Bize yakın. Bizim oturduğumuz yer küçük arkadaşlar. <clears throat> Bildiğin böyle bir ilçe gibi düşün yani. Ama her şey de burada var.
Baba, look, okay.
Ben de arada burada gelip çalışıyorum.
Baba, I sit on the chair.
Vallahi geçtik arkadaşlar. Kafası vurdu. Vallahi çıkamıyoruz arkadaşlar ama sınavımızı çok şükür geçtik. Yoksa geçmedik mi? Şaka mı yaptım ben? Arkadaşlar olmadı ama
Arkadaşlar bu sefer moralim bozuldu nedense ya. Geçen sefer hani geçemeyeceğim bile bile girdim zaten de. Bu sefer nedense moralim bozuldu.
sorun yok aşkım, oluyor öyle şeyler ama bunu birlikte geçeceğiz, aşacağız.
Yani
Arkadaşlar olmadı bugün ama inşallah.
burası tam olarak ne bilmiyorum. Nuriye sorar sonra öğrenirim ama sağlık ocağı gibi bir yer galiba arkadaşlar. Şimdi çocukların normal rutin kontrolleri nasıl yapılacak onun hakkında falan bilgi alacağız. Ben zaten buraya gelmeden önce sağlık ocağına ve hastaneye götürdüm çocukları. En son bir dedim ki gelmeden önce bir kontrol ettireyim. Orada ilk etapta diğer işleri koştururken belki gecikebilir diye yani tahmin ettiğim.
9498.
O yüzden yaptırmıştım işte. Şimdi bu süreç nasıl olacak? Bunun hakkında bilgi alıyoruz.
5, 0, 0.
Arkadaşlar biz servise geldik şimdi. Biliyorsunuz arabamızı servise vermiş. Ya belki bilmiyorsunuzdur, onu da bilmiyorum. Vlogda çektik mi çekmedik herhalde. O yüzden benim arabayla geldik. Şimdi Nur'u arabasını aldı. İki ayrı araba olarak eve döneceğiz. Çocuklar, ne haber? Çocuklar bende. Şimdi arabayı süreceğim, gidiyoruz. 6'da kapanıyormuş. O yüzden alelacele geldik. Normalde gece alacaktık arabayı. Kapanmadan hemen alalım dedik.
Şimdi makineyi getiriyorum buraya. Birazdan kutu açılışını çekeceğiz. Çok ağır da getiremedim makineyi. <laughs>
Ses nereden geliyor? Güzel vuruyor bence.
Evet.
Ve kesin.
Hadi bakalım. <laughs>
Kaçmaya benim işim. Hiç bulamadık. Hemen kullanacak mısın hemen?
Evet, yatakları yıkayacağım. Baksana şu yatakları falan. Yatakları yıkayacağım ve yerleri yıkayacağım arkadaşlar. Hem de deneme videosu olmuş olacak. O içinden deterjan çıktı bakın.
Deterjan koymuşlar.
Şimdi hemen deneyeceğim arkadaşlar.
Hayır.
Önce yataktan başlamak istiyorum. Yatakta ilk geldiğimizde Aleza aldım bir tane. Aleza maalesef su geçiriyormuş arkadaşlar. Tabii ben bir haber olduğum için bu durumda. Yani bir şey oldu. Hızlı hızlı alışveriş yapıyoruz tabii ilk zamanlar.
O zaman şey yapmışım. Farkında olmadan su geçiren alez almışım. Yani o yüzden yatağımız bayağı kirlendi. Sildim falan ama çare etmedi. Şu temiz suymuş arkadaşlar. Suyu buradan vereceğiz yani kısacası. Buraya bir şey doldurmuyoruz. O zaman başlıyoruz. Başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Hadi. Aa, şurada da hazne var. O ne haznesi? Bak o da buranın haznesi değil mi? Böyle bir yakından çekeyim size arkadaşlar. Şu temiz su haznesi, aşağıda kirli su haznesi. Bayağı büyük. Yani bununla yıkamam çok kısa vakit alacak. İnşallah. Yani öyle tahmin ediyorum. En azından diğeri gibi küçük ağızlı değil ya. Diğeri sadece şuydu. Düşünün ki şöyle bir başlığı vardı. Bir de şöyle bir başlık olduğunu düşün. İşte benim odalar falan da halılı olduğu için benim için mümkün değildi yani. Bu gayet iyi oldu. Şimdi sularını doldurup geliyorum. Bu şurada bir düğmesi var arkadaşlar. Bu böyle yatmasını sağlıyor. Tamam, burada okeyiz. Hatta seni de şöyle tutayım. Arkadaşlar tamam, anladım. Şu ne? Şunun ne olduğunu anlayamadım ama. Şimdi burada düğmeye basıyorsunuz, çalışıyor. Şuradan da böyle yatıyor arkadaşlar. Zaten şurada sağ öne arkaya yaptığınızda işte wash dry yazıyor şurada. Ya dry mı nedir bilmiyorum. Wash bir şey yazıyor DR'ye. Onu oraya soracağım şimdi. Ama ıslatıyor yani. <laughs> Bir kuru gitti geldi gibi geldi de. Şu an yıkıyor. Sıkıntı yok. Haydi bismillah. Başlıyorum en baştan.
Arkadaşlar tam 10 dakikada tertemiz oldu halı. Tertemiz. O kadar güzel kuruluyor ki anlatamam. Diğer makinayla bir halı çok ıslak kaldı. 2, yani 1,5 saat uğraştım bütün halıyı bitirmek için. 2 tur 3 tur yapıyorsun lekeler çıksın diye. Çok güçlü ve çok güzel. Kızlar şimdi burayı çekip yatak var ya, yatağı çekip burayı da yıkadım. Bir tank bitmeden burayı bitirmiş oldum ve inanılmaz güzel bir koku veriyor. Bir içinde deterjanı var ya, o deterjandan kaynaklı. 10 dakika belki 12 dakika falan tuttu. Bakıyorum şimdi saate. O kadar kısa sürede bitirdim ki iyi ki değiştirmişim. Diğeriyle 1,5 saat uğraştım ve halıyı da kurutmadı. <laughs> Şimdi halı kupkuru zaten neredeyse. Çok güzel kurutuyor ve çok da güzel yıkıyor. Keçeli kalem lekeleri vardı. Sadece onların üzerinden böyle birkaç kere gittim geldim. Onları da çıkardı. Mis gibi bir makina. Yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tertemiz yıkıyor. Çok beğendim. Şimdi sıra geldi yatağa. Yatağı yıkayacağım. Halı da 10 üzerinden 10 aldı benden. Çok güzel. Ay mis gibi kokuyor. İnanamıyorum. O kadar mutlu oldum ki arınmış hissediyorum şu an. Şimdi halıyı deneyeceğim. Yatağı deneyeceğim. Bakalım yatakta nasıl performans verecek. Yatak için şöyle bir uç var. Onu deneyeceğiz. Onunla yapacağız. Şurada bakın şöyle yakından göstereyim. Şöyle silikonları var. Şuradan şu çıkabiliyor. Bakın. Şöyle çıkabiliyor isterseniz temizlemek isterseniz. Diğer eski makinem gibi zaten. İlk aldığım makine var ya, o da aynı şekildeydi böyle.
Yatakta da gayet güzel arkadaşlar ama ayrıyetten bir koltuk olarak deneyeceğim. Çünkü yatakta hani çok da kirli bir yer yok, kir çıkmaz. Ama koltuk genel manada kir çıkabilir. Koltuk için ayrıyetten deneyeceğim. Suyumuzun en son hali budur arkadaşlar. Yataklar temizlendi. Ve yerler de temizlendi. Şimdi bunu boşaltacağım. Ve çekim gücü de çok güzel. Bazen şu an yaparken düşündüm. Bunu süpürge olarak kullanıp kirli yerleri de aynı zamanda su sıkıp direkt süpürmek. Çok mantıklı değil mi? <laughs> Ama beğendim, iyi ki almışım. Şu an çok hoşuma gitti. Arkadaşlar şimdi size kirli suyu çekiyorum. Yani hem süpürme işi yapmış hem silme. Oh! Çok fena. Size göstermek için burada çektim. Normalde tuvalete dökebilirim de bugünlük size göstermek için buraya döktüm. Kızlar makineyi çok beğendim. Zaten özelliklerinden de bahsettim ama bahsetmediğim yönlerinden, keşfettiğim yönlerinden bahsedeceğim. Geliyorum. Şimdi şurası ne diyordum ya. Burası sadece kurutma yapmak istediğimde. Mesela yıkama yaptım. Zaten hem yıkama hem kurutma yapıyor. Bakın şurada. Hem yıkama hem kurutma yapıyor. Yıkama kurutma yaptım ama bir tur daha kurutayım, daha rahat olsun, daha rahat kurusun derseniz buraya basacaksınız ve sadece kurutma yapacaksınız. O özelliği güzel. Deterjan da tank farklı. Yani buraya deterjanı koyuyorsunuz, buraya deterjan koymuyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Makinenin şu özelliği çok güzel. Tak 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 hemen. Bu ne olduğunu anlamamıştım biliyor musun? Sonradan çakozladım burayı. Buna şey doluyorsunuz. Kablosu var ya, kablosunu doluyorsunuz. Sonradan çakozladım. Deterjan tankı farklı. Onu söyleyecektim. Deterjan tankına buraya koyuyorsunuz deterjanı. O kendi karıştırıyor. Ve güzel öleştiriyor yani. O yanı da güzel. Ben şu bir taneyle hem yatakları hem de bu çocuk odasını temizledim. Ama bütün evi temizleyemezsiniz yani bir taneyle. Bir oda temizleyebilirsiniz. Bir su doldurmayla. Öyle söyleyeyim. Bir tank suyla, tank mı deniliyor ne diyorsa artık buna. Bir tank suyla bir odayı temizleyebilirsiniz. Ama mantıklı yani, şu kadar suyla bir halıyı yıkadığınızı düşünün. Bence gayet iyi, ideal. Şu açma tuşu. Hemen ayakla açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu da şuraya bastığınızda yatay pozisyona geliyor. Mesela şu an dikey duruyor ya. Buraya bastığınızda yatay pozisyonuna bırakıp hani rahatlıkla süpürebiliyorsunuz.
Şurada hem bakın tekerlekleri de var. Ağır bir ürün ama hiç temizlerken sorun olmuyor bu ağırlığı. İki tane fırçası var bakın şöyle. İki tane fırçası var. Hatta şuradan şöyle çıkarayım göstereyim. Daha temizlemedim yani yeni şey yaptığım için. Fırçaları da bayağı güçlü, iyi yani. Güzel temizliyor. Şuraları falan da şimdi temizleyeceğim. Tankını temizledim. Burası kaldı. Takması falan da çok yani pratik, rahat şeyleri de. Ben şimdi takacağım. Pratik rahat dedikten sonra takamamam peki. Heh, taktım. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Kullanımı gayet iyi. Ama iyi ki diğerini iade etmişim. Çünkü diğeri benim işimi kesinlikle görmeyecekti. Bu tam ideal, istediğim gibi bir ürün oldu. Size de tanıtmış oldum. Ben burada ne kadar aldım? İndirim vardı Costco'da. Normalde 300 dolar falan. Costco'da indirim vardı. 200 dolara aldım arkadaşlar. Biraz daha küçüğü vardı arkadaşlar. Ama bence bu daha iyi. Yani bunun yeterliliği daha iyi. Biraz daha küçüğü vardı. O 150 dolardı orada. Ama bence büyük alınması daha iyi. Bu gayet ideal yani bir ev için. Fiyatlar bu şekilde. Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum. Ama varsa da linke bırakırım arkadaşlar.